Selamünaleyküm. Ee, küçük bir oyun oynayacağım. Bu kadar. Fanart neymiş?
Ananı sikeyim.
Ödüm koptu. Aa, galeri yapmışlar yanında. Çok güzel olmuş. mister Uh, Red Face. mister Sound Out Letter Face. Do, do <clears throat> What the? Uh,
Say it with music.
tamam. Kanka ses kısamıyor muyuz ya? Ben çok gerildim. <laughs> Başlamadan gerildim. Hi mom. Bana biraz anlayış gösterir misin? Anlayış mı? Ben kaç yaşındayım? Benden nasıl anlayış bekleyebilirsin ya? Bir de çocuğun doğum günü. O zaman hediyem nerede? Bitch. Hediyem nerede bitch? Bay Kızıl Surat uslu çocuklar doğum günlerinde uykuya daldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış. Noel Baba o. Bir Noel Baba vardır, bir diş perisi vardır. Dişini yastığın altına koyarsın. O, sabah bir lira falan çıkar yastığın <laughs> altında. Really bitch. <sighs> Şu ebeveynlerden nefret ediyorum. Otobaka çocuğunu uyutan. Bakayım lan. Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Saçmalık. Hala benim bir aptal olduğumu düşünüyorsun değil mi? Hey küçük pislik. Sen kime pislik diyorsun lan? Oğlum bak baba baba dinlemem. Gitmiyorum odama ya. Yetişkin muhabbetine bak. Ben sizden daha yetişkinim amına. Tamam. Bunlara böyle tamam deyip gideceksin abi. Valizini toplayıp evden çıkacaksın. <laughs> Ev de mükemmel ya. Evde şey esrar dairesi yani Harry Potter. Işık yok mu? Hiçbir şey görmüyorum. Hani ben açım. Açtım ki açım. Uğraşamayacağım sizle. Nerede benim odam? Bunlar ayrı mı yatıyor lan? Allah kahretsin, odaya bak. Hapishane koğuşu. Topla yavrum eşyanı. Git polise. Ne oluyor? Jumpscare yemeyelim lütfen. Voice scare de yemek istemiyorum. <laughs> Hello. Hediye mi getirdin? Dolabımda yaşayamazsın. Siktir git. Dolabı asla açmıyoruz. Evden de çıkıp gidiyoruz abi. Teşekkürler. Kapıyı aç. Kapıyı aç. <laughs> Yoksa bu Bay Kısa Sürat'ten bir hediye mi? Aynen gerizekalı. Hediyeye bak. Bu da bebeği vermiş bize. Aa. Kanka at çöpe. Hemen çöp. Bunu hemen yakıyoruz. <laughs> Ay, çünkü voodoo bebeği böyle oluyor. Sana benzer bir bebek yapıyorlar. Yani Geppetto mu ustan? Onları bana getirir misin? Hayır. Git kendin al. Konuşuyorsan yürüyorsundur. Git kendin al. E tuşuyla atamıyor muyum? Niye pencere yok bu odada? Bakma bana. Bitch jumpscare atma sikerim. Deneyemem kanka. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Bu ne? Çöp mü? Atacağım seni çöpe. Neyse bakmadan açıyorum. Bunun ama açılmıyor işte. Ustam senin bütün algılarını ve duygularını bana bağladı. Bu yüzden seni kolaylıkla anlayabilirim. Ama bu harika. Woohoo. Harika bir arkadaşım var. Aynı bana benziyor ve voodoo bebeği.
Bu kağıdı gecenin saat birinde okuyorsun değil mi uykucu? En sevdiğin yemeği hazırladım ve buzdolabına koydum. Bu yüzden yemeden önce ısıtmayı unutma. Ya küçücük çocuk değil miyim ben abi? Ben, ben nasıl ocak yakacağım ki? Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun, ah, annemiz e, yemek yemediğimizi fark etmiş. Aman tanrım. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Ya şu notu yazmanın hiçbir manası yok biliyor musun? Gerisini okuyamayacağım ya. Bitch seni. Seni little bitch. Bitch seni nereye? Buraya mı oturtacağım? Ayakta duruyor bir de ya. Ha, ilaç. Ya ben şunu da intihar edemiyor muyum ya? <laughs> Ay, bu ne, kıyma mı yiyeceğiz ya? Ne oluyor? Kanka. En sevdiğim yemek bu değil. Evde başka bir şey yok. Yemeği her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Kusarım ki ben bunu yersem sürekli. Wow, magic. Bu insan eti falan ya. Üf. Ne oldu? What the hell? Eleven. Bak bunu sevdim. Bunu sevdim. Senle anne babamın amına koyabiliriz dostum. Tamam anladık. İç. Hı. Çok kötü. Ananın ama oldu. Seni yakmam lazım acil. Bitch bir daha öyle şeyler yapma. Ya üf. Zaten bok gibi bir yerde yaşadığımız yetmiyor gibi. Bir de şu oyuncak çıktı ya. Ne yapacağım ben şimdi? Gel buraya lan. Bu ne? Nasıl yani? Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için uslan tarafından uzağa götürürler. Kanka çok iyi yapmışsın da. Ya istersen öldür, umurumda değil de. Ee, ben sende ne yapacağım burada? Çekecek. Ya Narnia mı kanka? Narnia var orada. Baban Narnia'da mı?
Kanka Hogwarts'a gitmek istiyorum. Hogwarts. What the hell? Radyo kurban edeceğiz şimdi. Oğlum şey değil mi ya? Eleven. <laughs> Oh my god. Görünüşe göre bu değilmiş. Hadi bir daha deneyelim. Ananı sikeyim. Ah, git. Bak seni sikerim. Bana taşak geçiyorsun oradan. Açmıyorum. Bu ne oğlum? Gerçekten Hogwarts'a mı geldik? <laughs> Hagrid. Hagrid neredesin? Hello. Kapı arkamı. Ateş neyimiz kanka? Ananı sikeyim. Şöyle şeyler yapmayın. Ha. Beni niye korkutuyorsun gerizekalı? Hayır. Görüşmeyelim ya. Rica ediyorum. Gerizekalılar. Oğlum bu <laughs> Dumbledore'la konuştuğu yer burada. Burada şey diyor. <laughs> Ölülere üzülme Harry, yaşayanları üzül. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Gelmiyor musun? Okey, ben gidiyorum. Burada ne var? Büyü. <sighs> Sikeceğim bu oyunu bak. Hani bir sen başlama ya. Biriniz normal olun amına koyayım. Ne kafan koptu. Ananın amından dolayı. Ama biz çok küçüğüz ya. Yani iyi olmuş o zaman. Dalga geçmiyorum ben. İlaç mı? Bu yaşta ne ilacı kullanıyoruz abi? Hayda biz... Bizim kafa gidik mi?
Benim sorunum sensin. Bok vardı yaptınız beni. Niye çocuk yaparsın ki? Kodum. Ya üf, telefon yok mu? dokuz yüz on bir. Ana. Telefon yok mu? Benim telefon geldi. Amına koyayım, ne oluyor? Anne. Hani kendini mi astın? Hayırdır? Alın. Dur ya. Keşke kendini assaydın be kadın. <laughs> İlaçlarım nerede? Bunu attın ne? <laughs> Ya beni hasta ediyorsun ya kadın. Git şuradan ya. Tımarhane gibi amına koyayım ya. <laughs> Yani buna nasıl bir çekeyim. Çok iyiyim ya. Teşekkürler. Ay beni sürekli uyutuyorlar. İnanılmaz. <laughs> Aman. <laughs> Hiçbir şey yokken benim korku. Bir şey diyeceğim. Bu saksılar ne kadar saçma. Üf, rush atıyorum ya. Aniden bir şey çıkmasın ne olur. Hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum böyle oyunları. Oğlum bak seni gebertirim. Kesin bizi babamız dövdü. Allah kahretsin. Usta dedik işte baba değil mi? O ne lan? Çok karanlık. Kimden saklanıyorsunuz lan? Korkmayın. Şimdi onun ağzına sıçacağım falan. Nasıl fırlatıyoruz kan? Boom. Çıkın lan. Öldürdüm onu. Ne oluyor? Ses devam ediyor hala.
Görmek istemiyorum. Polis. Polis. Yere bakarak yürüyeceğim. Hello. Hadi herkes taşınsın ya. Herkes bu evden taşınsın lütfen. Bunu yapma işte. Bunu adama söyleme. Çocuğunu al, siktir ol git ya. Çocuğun sende de kalmasın zaten. Sen de normal değilsin. Bak yine gitti, evi terk etti. Çocukla adamı bıraktı ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Ben yarrak gibi kaldım orada. Çok sinirlendim şu an ya. Baba şu ilacı bana ver de öleyim ya. Ben intihar etmek istiyorum ya. Seni kahretsin. Şu şeyi de götüne sokacağım. Yani. Söylemeyecek yani. Ne oluyor? Ya beni bununla evde bıraktı. Hakkımı helal etmiyorum anne ya. Gerçekten. Hey. Bu nasıl oyun abi? Ah.
Hmm. Çoklu kişilik bozukluğu mu var bunda? on dört gün mü? Peki o orospu olacak adam nerede? Çocuğunu o adamda bırakmayacaksın ya. Bırakmayacaksın. Yakalanmış mı? Tipini siktiğim. O kim kanka? Kanka ateşin üstüne oturmuşsun. Tam el sallayıp durmayın, gerildim ya.
Say it
Kanka niye beni üzdünüz ya?
music.
Bazı şeyleri şu an anladım. Yeni yeni oturdu hikaye bende şu an. Oynarken de çok düşünmemiştim. Babamız bizi doğum gününde öldürdü o zaman. Çünkü doğum gününde e, uykuya daldık ve odaya bir yaratık gibi bir şey geldi. mister Redface. Biz uyuduktan sonra da o sondaki anne baba konuşması gerçekleşti. Anlamadığım şey on dört gündür e, bizi kimse bulmadı mı? Yani annemiz on dört gün eve gelmedi mi? Dolaptaki halimiz çünkü biraz böyle çürümüş, beklemiş bir cesede benziyordu. Ben o annenin de amına koyayım. Ona da çok sinirliyim. Büyü yaparak odaya fırlattığımız kartta e, babanın saklandığı otelin kartıymış.
İşte o e, dolaptan geçtiğimiz dünyada fırlattığımız odada anne ağlıyordu. Dedektiflerle konuştuğu andı büyük ihtimalle o. Bu detayı da çok sevdim. Yani bizim ölümüz yardım ettiği için babanın yeri bulunuyor falan. Yani anne yine bisik yapmıyor. Yine biz e, kendi katilimizi kendimiz buldurtuyoruz. Oyun böyle küçük detaylar vermiş. Başka bir detayda e, konuştuğumuz oyuncak bebeğin de kafasının yamuk oluşu. Yani boynu kırık olduğu için öyle olmuş. Böyle küçük tatlı detaylar e, benim hoşuma gidiyor açıkçası. Oyunda çok beğendim. Buraya kadar izleyen varsa da teşekkürler.